Almanların çok ünlü bir yazarı var, Karl May. 1881'de bir kitap yazmış. Almanya'da dışına hiç çıkmamış. Masa başında, buradaki bir odasında bir kitap yazmış. Vahşi Kürdistan'a doğru diye. Bu kitabı okumayan Alman yok. Şimdi bunlarda böyle bir romantizm var. Bir Kürt romantizmi de var. Ve özellikle aydın çevreleri çok etkilemiş olan bir kitap. Herkes okumuş bunu.
Ünlü Alman yazarı Karl May'ın kitabı Vahşi Kürdistan'a doğru yapılmış bir yolculuğu anlatıyor. Karl May kitabı yazdığı yıllarda Almanya'da bulamadığı pek çok erdemi hayatında hiç gitmediği yerlerde hiç görmediği insanları kullanarak anlatmış. Her Almanın küçük yaşlarda okuduğu bu klasik macera romanında Kürtler mert, kahraman ve ideallerine bağlı insanlar olarak tanıtılıyor. Almanlardaki Kürt imajının oluşmasında bu kitabın büyük rolü var.